Birinci Dünya Savaşı'nın başlarında İngiliz-Fransız donanmasının kolayca Çanakkale'den girip İstanbul'dan çıkacağını zannedenler vardı. Bunlardan biri olan Yunan Başbakan Venizelos, Ege'nin iki kıyısında İstanbul odaklı Ortodoks hayallere kapılmıştı ve Ağustos 1914'ten beri Avrupa'nın batısındaki uzak güçlerin eteğine yapışıp Balkanlar ve Ege'de kazanım arıyordu. Savaşın dördüncü günü olan 4 Ağustos 1914'te Alman İmparatoru Wilhelm, akrabası olan Yunan Kralı Konstantin'e Almanya'nın yanında savaşa katılma çağrısı yapmıştı. Wilhelm uygulanacak olan planı da şöyle aktarıyordu. Bulgaristan ve Romanya Almanya'nın yanındalar. Goeben ve Breslau İstanbul'a gidiyor. Onlar da Osmanlı'yı savaşa sokacak. Yunan kralı akrabalık hatrına da olsa savaşa girmek istemediğini söyledi. Başbakan Venizelos ise Yunanistan'ı İngiltere'nin bölgedeki maşası yaparak kazanım elde etme niyetindeydi. Savaşın 3. haftasında Venizelos Londra'ya Osmanlı'ya karşı Yunanistan'ın İngiltere yanında savaşa girmeye hazır olduğunu söyledi. Bu Venizelos'un şahsi tercihiydi ve Osmanlı Devleti henüz savaşta değildi bile. Bir önceki videomuzda Yunanistan'ın bağımsızlığını kazanırken nasıl bir İngiliz desteği aldığından bahsetmiştik. Yunanistan'daki İngiliz muhiplerinin başında da Venizelos geliyordu. Venizelos, Yunanistan'ın İngiltere'nin kanatları altında güçleneceğine inanan yayılmacı bir hayalperestti. Yunanistan'ın İstanbul rüyalarına kapılmasından hoşlanmayan devletse Rusya'ydı.
Ortodoksların koruyuculuğunu üstlenen Rusların da İstanbul'da gözü vardı ve Yunanistan'ın savaşa girip İstanbul'a asker çıkarmasını istemiyorlardı. İngilizler Yunanları istemeyen Rus sefir Benkendorf'u Yunanistan'ın Çanakkale seferine katılması için ikna etmeye çalışıyor ve Yunanistan'a tazminat olarak İstanbul yerine İzmir'i verebiliriz. Yunanlarla beraber Çanakkale geçilirse Balkanlar ve İtalya'da müttefiklerin eline geçer ve zafer yolu açılır telkininde bulunuyordu. Rusların bu öneriyi hiçbir şekilde kabul etmemesi İngilizleri oldukça öfkelendiriyordu. Winston Churchill, Yunan katılımını engellediği için Rusya'ya ateş püskürüyor, ben de Rusya'nın İstanbul'u almaması için elimden geleni yapacağım diyordu. İngiltere 16 Ekim'de Sırbistan'a karşı Londra-Paris'in yanında savaşa girmesi için Yunanistan'a Kıbrıs'ı vermeyi önerdi. İngilizlerin el koyduğu Kıbrıs, sağa sola hibe ve takas işlerinde kullanılıyordu. Yunanistan kralı hala ikna olmamıştı. Bunun üzerine İngiltere diğer yöntemleri kullanmaya başladı. Selanik'teki İngiltere-Fransız varlığı Korfu'yu işgal etti, Ege'de Meis işgal edildi. Kral ve Atina kıskaca alınmıştı. Aralık sonunda kral sıkıntısını İngiliz elçiye şöyle anlatıyordu. Kendi bütünlüğümüzü korumaya çalışıyorum. Mümkün olsa Ruslar yerine İstanbul'a ben girmek isterim. Ancak savaşa girmezsem Almanya toprak bütünlüğümü tanıyacak. O yüzden bekliyorum. Yani Yunanistan'da herkes İstanbul'a çökmeye hevesliydi. Ancak hepsinin de başka bir gündemi ve şirin görünmesi gereken yerler vardı. Birinci Dünya Savaşı sürerken Yunanlılara teklif üzerine teklif yağıyordu. Kasım 1914 itibarıyla Osmanlı da savaşın içindeydi. 22 Kasım'da Londra-Paris, Atina'ya Valona limanı hariç Arnavutluğun güneyini sana verelim, sen de Bulgaristan'a saldır teklifinde bulundu. Ama Yunanistan bunu da kabul etmedi. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti kendi toprağını savunurken, Yunanistan saldırı ve genişleme amacıyla savaşa katılmıştır.
Yunanistan'ın genişleme hedefinde Balkanlar, Ege ve Anadolu vardır. Bu alanların tümü Osmanlı ülkesiydi. Yunanistan savaş boyunca ve sonrasında Osmanlı'ya karşı kullanılan ilk bölgesel maşadır. Londra'da yaşayan Yunan zengin Stavridi, Venizelos'a İngiliz Başbakan Lloyd George ile görüştüğünü ve Yunanistan İngiltere'nin yanında savaşa girerse İzmir'in Yunanistan'a verileceğini söyler. İngilizler henüz Dünya Savaşı'nın ilk günlerinde savaşı çoktan kazanmış gibi Türk topraklarını Yunanlara vaat ediyordu. Arsızlık had safhaya ulaşmıştı. Ocak 1915'te ise Atina'daki İngiliz Büyükelçisi Venizelos'a daha büyük bir teklif yaptı. Sırbistan'a destek verirseniz karşılığında Anadolu'da Yunanistan'a geniş toprak verebiliriz. Venizelos bu belli belirsiz öneriye iştahla sarılıyor ve Yunanistan kralına İngilizlerin yanında savaşalım baskısı yapmaya başlıyordu. Kral ve orduysa Anadolu'da yayılma amacı taşıyan Venizelos'un hayal kurduğunu düşünüyordu. Venizelos Şubat 1915'te müttefiklerin saldırısına Yunanistan'ın da ordu ve donanmayla katılması için yırtınmaya başladı. İngiltere ve Fransa'nın isteği üzerine bu kez müttefiklerin Bulgaristan'a karşı Selanik'e asker getirmesini istedi. Sömürgelerden toplanmış Fransız ve İngiliz üniformalı askerler Selanik'e yığıldı. Sayıları 150 bindi. Venizelos yine Kral Konstantin'den izin almadan bir işe girişmişti. Eğer Venizelos ordu ve kralı ikna edebilse, İngiltere Çanakkale'de Yunan katılımına hazırdı. Selanik'e yabancı asker çıkartılması üzerine Kral Konstantin 6 Mart'ta Venizelos'un istifasını aldı. Yunanistan savaş koşulları içinde İngiliz, Fransız ve Alman nüfus savaşı arasında kalmıştı. Venizelos'tan sonra her ay başbakan değişiyordu. Her şeye rağmen kral yine de savaştan uzak duracağını ve tarafsız kalacağını söylüyordu. Ancak İngilizlerin Yunanistan'ı rahat bırakmaya niyeti yoktu.
Venizelos gidince Gunaris başbakan oldu. İngilizler içinse değişen bir şey olmamıştı. Nerede bir Yunan devlet görevlisi görseler köşeye çekip savaşa girin, Osmanlı'ya saldırın teklifinde bulunuyor ve karşılığında da henüz ellerinde bile olmayan Türk topraklarını vaat ediyorlardı. Yunanlılarsa işi sağlama almak için nazlandıkça nazlanıyordu. 12 Nisan'da Atina'da İngiliz Büyükelçisi Yunan Başbakan Gunaris'e Aydın vilayetinden toprak karşılığı yanımızda savaşa girin teklifinde bulundu. Gunaris daha ayrıntılı bir coğrafi tanım isteyince İngiliz Büyükelçi İzmir ve çevresi diye açıkladı. Osmanlı haritalarında Aydın vilayeti Ege bölgesi demekti. İngiltere Yunanistan'ı İzmir'e çekmeye böyle başlamıştı. Tarih 12 Nisan 1915'ti. İzmir bu tarihten tam 4 yıl sonra işgal edilecektir. 1 Mayıs'ta Gunaris karar değiştirdi ve istediğimiz güvence verilmedi. Tarafsız kalmaya devam edeceğiz dedi. Haziran'da Yunanistan'da seçim yapıldı. Venizelos yeniden başbakan oldu. Gunaris işe yaramayınca tasfiye edilmişti. Yunan kralının savaşa girmeme direnci Nisan 1916'da kırıldı. Oluşan baskı neticesinde Korfu'daki Sırp ordusunun kuzeye geçmesine izin verildi. Eylül'de ise Bulgaristan kuzeyden Yunanistan'a girerek Kavala, Serez ve Drama'yı ele geçirdi. Drama'daki 8.000 mevcutlu Yunan garnizonu kurşun bile atmadan teslim olmuştu. Kasım 1916'da İngilizler baskı kurarak Venizelos sayesinde hükümet üzerindeki kontrolü ele geçirdi. Bu kez amaç Atina'nın silah zoruyla ele geçirilmesi ve İngiliz-Fransız planlarına engel olan Yunan kralının tahttan indirilmesiydi. Ellerinde Venizelos gibi pervasız bir işbirlikçileri vardı. 1 Aralık 1917'de İngiliz-Fransız Birliği Pire'de karaya çıkıp Atina'ya ilerledi. Yunan ordusu Atina dışında mevzi almıştı. Çıkan çatışmada Venizelos taraftarlarının İngiliz-Fransız askerine destek verip kendi askerine saldırdığı belirlenmiş, ancak aradan geçen zaman içerisinde bu gerçeğin üzeri kapatılmıştır. Şimdi Yunanlara sorsanız böyle bir şey olmadı derler. 500 yıldan fazla Osmanlı egemenliğinde kalan Yunanistan, bağımsız olunca kendini Avrupalıların kollarına bırakmıştı. Yunanistan'ın yabancı çıkarları uğruna iç savaşa sürüklenmesi daha sonra 2. Dünya Savaşı'nda da görülecektir. Venizelos, Atina'da iktidarı İngiliz-Fransız süngüsüyle ele geçirmeye çalışıyordu. Bu da bir tür darbeydi.
Bu çatışmanın ardından Yunanistan daha da karıştı. En sonunda Mayıs 1917'de Venizelos'u başbakan yaptılar. Haziran ortasında da Kral Konstantin, Fransa'nın Atina'yı yakarız tehditleriyle tahttan indirildi. Yerine geçecek Veliaht Prens yeterince İngiliz-Fransız yanlısı görülmediği için bir başka prens tahta geçti. Ancak ipler Londra-Paris tarafından Venizelos'a verilmişti. 1914'ten itibaren sürdürülen 3 yıllık çaba sonunda Yunanistan'da istedikleri gibi savaşa girecek bir kukla idareyi nihayet bulmuşlardı. Venizelos'un derdi İstanbul'u, olmazsa da Anadolu'yu işgal etmekti. 1914 planları 1919'da uygulamaya konacaktı. Bir sonraki bölümde Yunanların perişanlığıyla sona eren Anadolu maceralarını konu edineceğiz.